Futbol Arena'dan mutlu günler. Euro iki bin yirmiye artık sayılı günler kaldı ve bugün size B grubunu anlatacağız. Takımları tanıtacağız ve takımların turnuvadaki beklentileriyle ilgili size bazı bilgiler vereceğiz. Bu gruptaki maçlar Danimarka'da ve Rusya'da oynanacak ve takımlar da Danimarka, Rusya, Belçika ve Finlandiya olacak. Hadi grubu şöyle bir yakından tanıyalım. İlk olarak Danimarka ile başlayalım. Danimarka, İsviçre, İrlanda, Gürcistan ve Cebeli Tarık'ın olduğu gruptan elini kolunu sallaya sallaya Euro iki bin yirmiye geldi diyebiliriz. Oynadıkları sekiz karşılaşmada dört galibiyet dört beraberlik aldılar ve Euro iki bin yirminin ev sahiplerinden biri de onlar ve turnuvada özellikle ikincilik için çok büyük adaylardan biri Danimarka. Oturmuş bir kadrosu var. Savunmadan başlayalım. Chelsea'de çok iyi bir sezon geçiren Christensen savunmanın lideri konumunda. Onun dışında hali hazırda şu anda Fenerbahçe bünyesinde yer alan Zanka, eski Fenerbahçeli Simon Kjaer ve Jannik Vestergaard savunmanın duvarları arasında. Her ne kadar kişisel olarak formda gözükmese de takımın hala lideri Christian Eriksen. Inter'de bu sezon şampiyon olmuşlardı bildiğiniz gibi. Ve Yusuf Poulsen, Lasse Schöne ve Delaney gibi önemli yıldızları var. Her bölgede Avrupa'nın önemli oyuncularına sahipler aslında ve Danimarka bu turnuvada ilerlemek istiyor değerli izleyiciler. Kendi ülkesinde düzenleneceği için de ekstra bir motivasyonları var ve bu turnuvada özellikle gruptan çıktıklarında önleri açık gibi görünüyor ama maçlar da oynanmadan kazanılmıyor. Kısa bir tarihlerine bakalım. Bugüne kadar dokuz kez katıldılar. Son katılımları ise iki bin on iki yılıydı. iki bin on altıyı kaçırmışlardı ve en önemli dereceleri ise kuşkusuz bin dokuz yüz doksan iki yılındaki o plajdan gelip şampiyon oldukları turnuva. Almanya'yı finalde yenen Danimarka kupada şampiyonluğa uzanmıştı. Bu turnuvanın da ilginç bir hikayesi var. Kısaca bahsedelim. Aslında Yugoslavya katılım hakkı elde etmişti o turnuvaya. Ancak Yugoslavya'da çıkan savaş nedeniyle UEFA katılım hakkını elde edemeyen Yugoslavya'ya katılım hakkı tanıdı ve adeta plajdan geldiler. Kamp çalışması bile zar zor yaptı ve turnuvaya güç bela yetişmelerine rağmen plajdan gelerek finalde Almanya'yı deviren Danimarka en önemli başarısını elde ediyordu. Bu grupta Belçika favori gibi gözüküyor ve ikincilik savaşı içerisinde olacağı takımsa Rusya olacaktır kuşkusuz Danimarka'nın. Son dönemde oturmuş bir kadrosu olduğu için de birlikte oynama pratiği çok yüksek oyunculardan kurulu Danimarka ve dediğimiz gibi olası bir tur atlaması durumunda önleri açık gibi görünüyor Danimarka'nın. Hep beraber nereye kadar ilerleyeceklerini göreceğiz. Ve gelelim Finlandiya'ya. Finlandiya Avrupa Futbol Şampiyonası'na tarihinde ilk kez katılacak. Pukki ve arkadaşları bu turnuvada kendilerini gösterecek. Kuşkusuz bu grubun en zayıf halkası gibi görünseler de Her turnuvada mutlaka bir sürpriz çıkar. Galler'in iki bin on altıda yarı final oynadığını hatırlatmak isterim size. Tabii Finlandiya oyuncu grubu olarak birçok takımın gerisinde gibi gözüküyor. Ancak elemelerde çok güçlü rakiplerin arasından çıkıp bu turnuvaya katılım hakkı elde ettiler. Bosna Hersek, İtalya, Yunanistan, Liechtenstein gibi takımların arasından sıyrılıp ikinci sırayı alıp bu turnuvaya gelmişlerdi. Mayıs ayı FIFA Dünya Sıralamasında elli dördüncü sırada olduğunu hatırlatalım Finlandiya'nın ve beklenti kısmına geçelim. Finlandiya'nın bu gruptan çıkması çok olası gibi görünmüyor ama az önce bahsettiğimiz gibi sürpriz yapma ihtimali en yüksek takımlardan biri. Bunu tabii gruptan çıkma anlamında söylüyorum. Şampiyon olacaklarını pek kimse öngörmez herhalde. Özellikle gol yemediği dakikalar boyunca çok fazla direnci artan bir takım Finlandiya ve eğer böyle bir tabloyla karşılaşırlarsa özellikle ilk maçta Finlandiya alacağı enerjiyle beraber fizik gücünü daha da ön plana çıkartabilir. Takımın lideri konumunda Pukki yer alıyor ve Pukki önemli bir gol silahı, önemli bir gol tehdidi. Bakalım Pukki bu zorlu grupta takımını nereye taşıyacak? Ve geldik Belçika'ya. Belçika son on yıla damga vuran bir ülke. Ancak damga vurdukları şey kupalara ambargo koyması falan değil. Bireysel anlamda çok önemli, çok özel yetenekleri var Belçika'nın. Ancak bir türlü eser bırakamadı bu jenerasyon. Turnuvanın en yaşlı takımı Belçika kuşkusuz. Artık bu jenerasyonun bir eser bırakması gerekiyor. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda yarı final gelmişti ancak şampiyon ya da finalist olmadığı için kimseyi tatmin etmedi. Son Avrupa Futbol Şampiyonası'nda çeyrek finalde Galler'e yenilmişlerdi. Artık bu turnuvaya çok büyük bir özen gösteriyor Martinez'in öğrencileri ve ülke basını. Bu turnuva büyük bir baskı altında geçecek onlar için. Gruptaki işler nispeten kolay gibi gözüküyor. Ancak grup etabı sonrasında Belçika'nın yol haritasında hangi duraklarda takılacağını, hangi durakları geçeceğini hep beraber göreceğiz. Mayıs ayı dünya sıralamasında birinci sırada, aslında uzun zamandır FIFA dünya sıralamasında birinci sırada Belçika ve bugüne kadar bin dokuz yüz seksen yılında elde etmiş olduğu final başarısı dışında elle tutulur bir Avrupa Futbol Şampiyonası başarısı bulunmuyor. Eleme gruplarını onda on yaparak çok rahat bir şekilde geçmişlerdi ve çok derinlikli bir kadroya sahip Martinez. Bakalım Martinez bu oyuncu grubuna istediği oyun felsefesini aşılayabilecek mi? Eleme grubunda çeşitli rotasyonlar deneyerek ideal on birini bulma noktasında önemli bir aşama kaydetmişti Martinez. Birçok maçta çok fazla oyuncuyu kullanarak bu turnuvada ideal on birinin üzerinde rotasyondaki oyuncuları da kafasında belirledi ve bakalım bu derin kadro Avrupa Şampiyonası'nda ne kadar derinliğe ulaşacak hep beraber göreceğiz. Ve geldik bu turnuvanın ev sahibi Rusya'ya. Rusya iki bin on sekiz Dünya Kupası'nı düzenlemişti hatırlayacağınız üzere ve çeyrek final oynama başarısı göstermişti.
O jenerasyonun son turnuvası aslında bu turnuva. Bu turnuvada genç isimler de var elbette, ancak bir geçiş dönemi içerisine girdiklerini de söyleyebiliriz açıkçası. Rusya eleme grubunda gruptaki rakiplerinden biri olan Belçika ile savaş halindeydi ve Belçika'nın arkasında şampiyonaya katılmaya hak kazanan takım olmuştu. Belçika dışında İskoçya, Kazakistan, Güney Kıbrıs ve San Marino ile karşılaşmışlardı. Ve bu turnuvada da bakalım nereye kadar gidecekler. Kuşkusuz tecrübeli bir ekip. Bugüne kadar on iki kez Avrupa Futbol Şampiyonası'na katıldılar ve en iyi dereceleri ise bin dokuz yüz altmış yılında kazandıkları Avrupa Futbol Şampiyonası. Mayıs ayı FIFA Dünya Sıralaması'nda Rusya'nın otuz sekizinci olduğunu da belirtelim ve beklenti kısmına geçelim. Rusya kuşkusuz savunma futboluyla turnuvaya damga vuracak takımlar arasında olabilir. Rusya'da Georgi Dzhikiya, Mario Fernandes ve Igor Diviev dinamizmle, Euro iki bin sekizin yıldızlarından Jirkov yeteneği ve tecrübesiyle bu turnuvaya damga vurması bekleniyor. Roman Zobnin, Golovin ve Miranchuk orta sahadaki hayati öneme sahip isimler. Hücum hattında da Artem Dzyuba, Cheryshev ve genç yıldız adayı Sobolev yine hücum hattındaki zenginliklerinden birkaçı Rusya'nın. Belçika'nın mutlak favori olduğu grupta kuşkusuz Danimarka ile beraber ikincilik kovalayacak Rusya. Maçlarını Rusya'da kendi seyircisi önünde oynayacak olmaları da onlar için önemli bir avantaj. Ama Dzyuba'nın üzerine inşa edilmiş bir takım ve biraz buhran geçirdiklerini de söyleyebiliriz. Aynı bizim Euro iki bin on altıda yaşadığımız sorunların bir benzerini Rusya'da yaşıyor gibi görünüyor açıkçası. Bir geçiş sürecindeler ve jenerasyon sorununu da yaşamaya başladılar açıkçası. Rusya'nın bu turnuvada ne kadar ilerleyeceğine aslında Dzyuba karar verecek. Dzyuba'nın performansı ne kadar iyi olursa Rusya'nın bu turnuvadaki yeri de o kadar belli olacak. Evet, bugün sizlere B grubunu anlattık. Danimarka, Belçika, Finlandiya ve Rusya bu grupta ilk iki mücadelesi verecek. En iyi dört üçüncü de bir üst tura çıkmaya hak kazanacak bildiğiniz gibi. O yüzden her maç çok önemli ve bu grupta Finlandiya sürpriz yapar mı yapmaz mı bilinmez ama Finlandiya'nın oynayacağı maçlar da oldukça kaliteli olabilir. Kimse Finlandiya'yı da yabana atmamalı. Aslında hiçbir takımı yabana atmamalı. Çünkü bu takımlar birçok maç kazanarak bu turnuvaya geldi ve kötü takım kavramı yok aslında. Evet, bugün sizlere B grubunu anlattık. Diğer günler C grubunu, D grubunu, E grubunu ve F grubunu da anlatacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.